Efendim herkese selamlar. Bugüne kadar kanalda pek çok projeksiyon videosu yaptım ki bunların pek çoğu aslında benim evde kullanmak için kendime aldığım projeksiyonlardı ve o videonun altı, yani o videoların altına da çoğunlukla abi böyle daha uygun fiyatlı projeksiyonlarda inceler misin falan diye yorum geliyordu ve nihayet o projeksiyonlardan bir tanesi elime ulaştı. Bir süredir kullanıyorum. Havit markasının PJ209 model isimli ve bugünün şartlarında 3500 lira gibi bir fiyatla satılan projeksiyonu. Ya şey diyebilirsiniz ya işte 3500 lira uygun fiyatlı mı diye ama geçen bir projeksiyon muhabbeti yapıyorduk kameranın arkasındaki Ozan'la. Dur dedik ya bizim Ozan'da da bir tane projeksiyon var evde, bende de var. Benimki 25.000 olmuş. Ozan'ınki galiba abuk sabuk böyle 30 binler. Onun 4K HDR daha böyle sinema projeksiyonu olduğu için onunki daha da pahalanmış ve ben şey dedim. Ya dedim satsam mı acaba? Çünkü 12.000 lira falandı. Bir baktım ikiye katlamış, 25.000 lira olmuş. O yüzden 3500 lira bir projeksiyon için ne yazık ki Türkiye şartlarında şu an oldukça uygun bir fiyat. Peki asıl önemli nokta bu fiyatına karşın bizlere neler sunuyor? Hemen başlayalım. Böyle bir kutuyla geliyor arkadaşlar. Kutu içerisinden de projeksiyonumuzun güç adaptörü, bir tane HDMI kablosu, analog bağlantı kabloları, güç kablosu ve bununla beraber bir tane kumandamız var. Projeksiyonun altını yükseltmek için, açıyı ayarlamak için bir tane vida var. Onu projeksiyonun eğer ihtiyaç duyarsanız altına yerleştiriyorsunuz. Bir de lensi kapatmak için bir koruyucu kapak var. Bu tarzdaki projeksiyonları kullanmadığınız anlarda o kapağını kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir tozlanma problemi olabiliyor ve siz belli aralıklarla temizlemezseniz de o tozlanma problemi görüntüye yansıyor. Öyle ufak bir ipucu da vermiş olayım. Şimdi bu projeksiyon içerisinde herhangi bir Android işletim sistemi yok. Yani bazı biliyorsunuz arkadaşlar modellerde kendi içinde dahili olarak geliyor. Bu sayede siz işte Android işletim sistemiyle Netflix'e, YouTube'a falan giriyorsunuz. Bu tarzda bir projeksiyon alacaksanız ya işte benim yaptığım gibi bir tane Mi Stick, Mi Box gibi bir Android box'ınız olacak. Onunla bağlayacaksınız. Ya üzerinde HDMI bağlantıları var tabii ki. O HDMI bağlantılarını kullanarak benim işte laptopum var abi. Ben onu bağlayacağım. Laptopumdan bilmem ne film izleden açacağım, izleyeceğim. Olur. İlla Android Box almana gerek yok. Ben telefondan aktaracağım derseniz onu da destekliyor. İçerisinde bir Wi-Fi bağlantısı mevcut. Hem Android hem de iOS akıllı telefonlardaki görüntüyü aktarabiliyorsunuz. Ama bence yani en sağlıklıya işte bir oyun konsolu bağlayın ya dizüstü bilgisayarınızı HDMI ile bağlayın ya da en temizi bir tane Mi Stick alın ki bu Full HD bir projeksiyon. Aslında benim de beğenme sebeplerimden biri o. Tamam uygun fiyat ama hani görüntü kalitesi de belli bir oranda iyi. Fiyat performans açısından mantıklı. Bir Mi Stick falan alırsanız bence en güzel öyle olacaktır. Benim evde zaten kendi kullandığım projeksiyonda da bir işletim sistemi olmadığı için Xiaomi'nin Mi Box'ı var. Onu kullanıyorum. Tabii 4K olduğu için ben Mi Box kullanıyorum. Sizin için Mi Stick gibi daha böyle uygun fiyat seçenekler daha mantıklı olacaktır.
Aslında hemen görüntü kalitesinden söz edelim. Çünkü yani bir projeksiyon alıyorsak ana önemli olan konu aldığımız görüntü kalitesi. Az önce söylediğim gibi en önemli avantajlarından biri doğal çözünürlük olarak, yani gerçek çözünürlük olarak 1080p Full HD'yi bizlere sunuyor ki projeksiyon zaten bildiğiniz gibi daha büyük bir görüntüde izlemek istemek için, yani izlemek istediğimiz için bize hizmet eden bir ürün olduğu için uygun fiyatlı projeksiyonların çoğu Full HD'nin de altında bir çözünürlük sunuyor ve bu da doğal olarak gördüğünüz görüntüdeki canlılığı, o detayları oldukça düşürüyor. Minimum bence Full HD olması lazım. 220 inçe kadar projeksiyonu eğer konumlandırabileceğiniz alanınız varsa görüntü alabiliyorsunuz ama yine bir parantez açayım. Uygun fiyatlı projeksiyonlarda bu kadar büyükte iyi görüntü almanız pek mümkün değil. Daha arası böyle 100 inçlerde, 80-90 inçlerde bence daha iyi bir görüntü elde ediliyor ki zaten büyük çoğunlukla hani bu ürünü alanlar evinde, salonunda kullanacak. Hani daha optimal bir yerde kullanacak. Ya işte alacak, yazlığına götürecek, yazlıktaki boş bir duvara yansıtacak falan. Bence hem ekran boyutundan biraz kısıp görüntüyü birazcık daha iyileştirmek daha önemli bir konu. Baktığımız zaman 8500 lümen ya da 350 ANSI lümenlik bir parlaklık değeri var. Doğal olarak bütün hani üst düzey projeksiyonlar dahil olmak üzere alacağınız en iyi görüntü kalitesi olabildiğince karartılmış. Mümkünse gece saatlerinde izlediğiniz saatlerde en iyi görüntüyü alacaksınız. Ben tabii ki ekranlarınıza güneş ışığının olduğu aydınlık bir alanda da size vermiş olduğu görüntüyü göstereceğim. Ama dediğim gibi daha çok böyle akşam saatlerinde ya da çok iyi şekilde karartırsanız bu mevcut parlaklıkla çok daha iyi bir görüntü deneyimine ulaşabiliyorsunuz. Eleştirel olarak ya Kerem ne söyleyebilirsin derseniz arkadaşlar, şimdi benim işte şu an kullandığım projeksiyondan bir önceki ViewSonic markalı projeksiyonum da 1080p Full HD'ydi ama onun mesela fiyatı ben aldığımda 5000 liralardaydı. Şu an satışta değil o model ama hani satılsa minimum 10.000 liraya satılacak. Bu cihaz 3500 lira olduğu için tabii ki görüntü kalitesinde üst düzeydeki projeksiyonlara göre bir fark hissediyorsunuz ve bu farkın en bence hani ben kullanırken gördüğüm noktası netlik bazı alanlarda kaçabiliyor. Yani mesela köşeler ortada gördüğünüz görüntü kadar net olmayabiliyor. Netliği bazen elinizle tekrar ayarlamanız gerekebiliyor. Yani böyle en ufak bir harekette netlik birazcık bozulabiliyor. Hemen onlardan da bahsedeyim. Şimdi projeksiyonumuzun üst bölümünde bir tane tekerlek var. Bu tamamen netleme tekerleği. Gözünüzle görerek bir işte yazı falan getirdiğinizde bu şekilde ayarlıyorsunuz. Onun hemen yanında görüntüyü iki boyutlu olarak, yani daha doğrusu iki noktalı olarak açısını ayarlamanız için bir tekerlek var. Ve bu projeksiyonda dört köşeli ayarlama yok. O sebeple birazcık aslında Yansıtacağınız yere göre sizin projeksiyonun konumunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Tabii ki yine bir başka tavsiyem, eğer alabilirseniz bir projeksiyon perdesi alırsanız çıplak duvara yansıtmaktan daha iyi bir görüntü elde edeceksinizdir. Ben kullanırken kendi Mi Box'ımla beraber işte Netflix'tir, Disney'dir, YouTube'dur, orada videolar, filmler izleyerek test ettim ki YouTube tarafında falan tabii ki kendi çözünürlüğü 1080 ama 4K videoyu da oynatabildiği için Mi Box bu projeksiyonda da YouTube'da 4K görüntü ayarında kendi çözünürlüğü yine 1080 olarak videolar açabiliyorsunuz. Oyun konsolumu bağladım. Xbox Series S var bende. Onunla beraber gayet güzel bir şekilde daha büyük ekranda oyun oynayabiliyoruz. Ses konusunda benim kendi kullandığım ve Ozan'ın kullandığı projeksiyonda da biz onun evde çok film izlediğimiz için çok iyi kıyaslayabiliyorum. Hemen hemen aynı sesliler. Eğer bir şey izlemiyorsanız, ekranda bir şey dönmüyorsa, doğal olarak da ses çıkmıyorsa fan sesini rahatlıkla duyarsınız ama bir dizi açtığınızda, bir film açtığınızda filmin, dizinin oluşturmuş olduğu ses kesinlikle bu arkadaşın çıkartmış olduğu fan sesini bastırıyor. Benim kendi kullandığım projeksiyonda da aynı şekilde fan sesi var. Bu cihazların çalışma mantığı sebebiyle ne yazık ki olacak bir şey. Yazın da büyük ihtimalle böyle çok yakınınızda bir yerde konumlarsanız sıcaklayacaksınızdır. Daha böyle sizden uzak bir yere konumlandırmanız lazım. Yine bütün projeksiyonlarda gördüğümüz eksi noktalarından biri. Yani işte artı noktalarında da çok daha televizyona göre büyük bir ekran alıyorsun. Arkadaşınla bir FIFA oynamak ya da bir şeyler izlemek daha küçük bir televizyondan izlemeye göre farklı bir deneyim, daha böyle keyifli bir deneyim oluyor. Hani toparlayacağım biraz. Bu arada ses demişken şeyi de söyleyeyim. 3 wattlık 2 tane hoparlörü var ve benim hiç beklemediğim kadar iyi çıktı. Hani görüntüyü 3 aşağı 5 yukarı bu kadar bekliyordum ama ses performansında dün eşim de çok söyledi. Hoparlörü dedi bence bu projeksiyonun en iyi tarafıymış dedi. Hakikaten çok temiz, düzgün bir ses veriyor. Bu cihazlar da işte videonun başında dedim ya, alayım işte yazlığa götüreyim, salonda bir maç olduğu zaman bağlayayım, işte maçı izleyeyim şartlarında kullanıldığı için kendi sesinin yeterli olması önemliydi. Bu cihazın da benim en beğendiğim konusu kesinlikle hoparlörleri oldu. Günün sonunda işte benim bahsettiğim bu 15.000 20.000 liralara çıkan projeksiyonları almaya bütçeniz el vermiyorsa yazlığa götüreyim, evde işte alayım arkadaşlara götüreyim, bir film açalım, bir maç açalım ve hani verdiğim fiyata göre bana belli bir oranda performans versin, ben çok aşırı bir beklentide olmayacağım diyorsanız kesinlikle alınabilecek, kesinlikle tavsiye edebileceğim bir model. Artılarını eksilerini zaten video içerisinde bol bol anlattım. Aşağı açıklamalar bölümüne ürünün linkini eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Her zamanki gibi siz de yorumlarınızı aşağı yazın. Görüşürüz.